26. Delil. Kur'an-ı Kerim'in psikolojik yönden problemlere çözüm olması. Kur'an'ın kişisel ve toplumsal psikolojinin düzelmesine yönelik ilaç gibi bilgiler vermesi de apayrı bir delildir. En temelde kişilerin varoluş amacını oturtamaması kişide psikolojik sorunlar oluşturur. Kur'an ise verdiği bilgilerle insana hayat amacı verir. Yani insan hayatının ana gayesini anlayarak hayatını bir disipline sokar. Aklı ve ruhu bu açıklamalarla tatmin olduktan sonra psikolojik mutluluk oluşmaya başlar. Veya diğer en temel konu olan ölüm meselesi yine psikolojik sorunların en temelinde yatar. Ölüme gerçek bir mana getiremeden insan huzurla yaşayamaz. İşte ölüm problemini de en iyi çözen din yine İslam'dır. Çünkü ölümün asıl manasını aklın ve ruhun anlayacağı şekilde, ikna edici şekilde sadece İslam verir. Veya gelecek kaygısıyla bunalan kişiler için Kur'an'da birçok şifa vardır. Bir insan Kur'an'dan aldığı bilgiyle Allah'ın sonsuz gücünü, sonsuz merhametini, sonsuz ilmini tanıyıp geleceği de onun kontrol ettiğini öğrenince bütün kaygılarından kurtulmuş olur. Mesela Almanya'da büyük bir mutluluk deneyi yapılıyor ve yaklaşık olarak 67.560 kişi üzerinde bu deney uygulanıyor. Ve deney sonucunda hangi grup daha mutlu diye baktıklarında tevhide tam olarak sarılmış Müslümanların en çok mutlu olan grup olduğunu buluyorlar. Yani İslamiyet'in psikolojik olarak insanı mutluluğa götüren bir bilgi verdiği bu deneyle de yine ispatlanmış olur. Madem ruhun ve aklın tam huzura kavuşması Kur'an-ı Kerim'le beraber oluyor, demek aranılan doğru din İslam'dır.